Arkadaşlar merhaba. En son biten projemiz için kısa bir yayın başlattık. Arabamız Audi A üç bir altı dizel sedan. Arabamızda ne işlemler yapmışız? S üç difüzör montajımızı yapmışız. Rengi gri. Müşterimizin talebiyle alakalı olarak. Akrapovic mavi, ithal parlak egzoz uçlarımız uygulanmış. Arka borularımızı muayeneden geçecek şekilde dizayn etmişiz. Hırsızlığa karşı önlem amaçlı birkaç tane punta atmışız buralarda. Borularımız yine ekonomi sınıf olmuş ama A plus işçilik kalitesiyle, yani bütün kaynaklar temizlenmiş, temiz bir işçilik çıkartmışız. Gördüğünüz gibi. Direkt orijinal susturucunun arkasına flanşımız koyulmuş. Buradan istendiği zaman sökülüp satılmak istendiğinde difüzörle beraber hepsi çıkartılıp rahatlıkla satılabilir. Bu sistemde ses çıkmaz, muayeneden geçer, polis ceza yazmaz ses çıkmadığı için. Güzel bir çalışma oldu. Arabamıza haricen ne işlemler yaptık? İndirelim. Marşpiyel montajımızı yaptık. Ön ek yaptık. Şöyle ön tarafa dönelim. Ön ek montajımız yapıldı. Spoiler montajımız yapıldı. İndirdiğimiz zaman onları da gösterelim. Şu an yine yapımı devam eden ön tarafta bir F otuzumuz var. Yine aynı şekilde muayeneden geçecek şekilde müşterimiz talep etmiş. Difüzörümüzün montajı yapılmış. Akrapovic mavi yetmiş altılık egzoz uçlarımız takılmış. Yine parlak model olarak tercih etmişiz burada. Bu arabamızla ilgili de birazdan bir yayın yaparız. Güzel bir çalışma oldu. Şimdi yerde de gösterelim. Marşpiyel montajı yapıldı. Spoiler montajımız yapıldı. Güzel bir çalışma oldu. dört çıkış, dördü birden aktif. Müşterimizin talebi doğrultusunda istenirse bu difüzör Piano Black siyaha boyanılabilir. Egzoz uçları Akrapovic standart krom veya S üç tarzı hafif ezik olan modellerden de kullanılabilir. Güzel bir çalışma oldu. Sahibine Mehmet abimize hayırlı uğurlu olsun. Diğer projelerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.